Heh, arkadaşlar. Allah'ım nasip. Sen tut bakayım, seni bir çekin. Mustafa balığı alıyor. Şimdi beş dakika önce aldık. Daha önce bir yarım saat önce büyük balık kaçırmıştık. Şöyle biraz daha. dört kilo rahat var. beş yoksa dört, dört buçuk vardır. Aynalı melez karışımı balık. Güzel. Hoş. Çok güzel. Mustafa bak bakayım şöyle bir. Aslanım benim. Şöyle çevir bir. Uğraştırmadı. Elhamdülillah yani. Profesyonellik var biraz. Balığı çok uğraşmıyor. Kaçırıyoruz. İlkini ağzına alamadı. Onu kaçırdık. Heh, Mustafa abi şimdi sen şey yap bak. Hiç şey yapma. Elini yıka gel. Vallahi Allah'ım rast geldi. Zaten diyordum. Güzel oldu. Hoş oldu. Ama balık ilginç. Balık aynalı ile sazanın melezi. Erkek. Yarı pullu böyle ben hiç denk gelmemişti. Çok güzel. Şimdi kameraya. Ramazan'ım bak nasip oldu. Sen diyordun demin adam dört kilo biz de aldık. Şimdi. Çok güzel balık erkek. Hiç elin ayağını oynama. Şuradan tut. Beni heh, hiç oynama elin ayağını. Haydi bakalım hayırlı olsun. Haydi bakalım bismillah. Haydi tamam mıyız? Görüyor musun?
Evet abi görüyorum.
Evet. Şöyle mükemmel. Öpeyim. Hanım kızıyor ama. Şöyle bir öpeyim bir. Çok güzel. Maş, arı. Git de gözünü başını mı yiyeceksin? Öyle mükemmel bir erkek balık. Çok güzel. Aynen vaziyette işte. Haydi daha büyükleri rast gelsin bize.
Evet abi.
Tamam Mustafa abi şurada doğru çek beni. Orada doğru şey yapalım, şey atalım. Çek. Dur bakayım bize.
Elinden hoplattırma.
Ha?
Elinden hoplattırma.
Elimden hoplattırmayayım değil mi?
Bir hoplatırsa.
Zaten dur sen dur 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 dur.
Ha.
Dur bakayım bir.
Bir hoplattı mı suda.
Hallederik.
Ha o ufakmış.
Allah'ım yaradanım nasip et.
Abi o kırk iki santim var mı?
Hangi? Varla ölçtüm ya.
Ha o iyi.
Ölçtüm metreyle özellikle. Ölçtüm Mustafa abi.
O, o zaman o abi ona göre balık alalım yani.
Onu ölçtüm.
Tamam tamam bir şey demedim.
Ha.
Şeyini kesseme hemen.
Neyse artık tamam.
Abi kes abi. Fileyi es yırtıyor.
Artık şimdi.
Oğlum kesiver. Hayret bir şeysin. Al sen şunu. Şey keselim abi.
Ha tamam. Hadi.
Sen şunu kapat.
Bir kapatayım dur. Dur elimi yıkayayım.
Kes abi. Abi file o kuyruğun girdiği, kuyruğun girdiği yerden file kopuyor.
İyi bakalım. Hadi. Tamam çekiyorum yine. Evet, herkese rast gelsin.